Hiçbir yeri göremiyorsunuz. Tamamen suyun altı kaplanmış durumda.
Böyle giderse tabii ki torunlarımız balık bile yiyemeyecek.
O cennetten bu cehenneme geçmiş olduk.
Bugün Çanakkale Boğazı'nda Kaptan Frangos batığının üzerine gideceğiz. Daha önceki dalışlarımızda oradaki kırmızı mercanların üzerinde müsilaj görüntülemiştik. Bugünkü bakalım ne var ne yok onu göreceğiz.
Müsilajın Çanakkale Boğazı'nı geçip Ege'ye doğru ilerlediği söyleniyor. Şimdi Ercan Hocam'la birlikte Çanakkale Boğazı'na bakacağız. Ardından Ege Denizi'nde son durum nedir onu öğrenmeye çalışacağız.
20 yıldır yaklaşık bu bölgede dalış yapıyorum. Çanakkale Boğazı'nda dalış yapıyorum. Ama şu ana kadar, bu yıla kadar hiçbir zaman suyun altını bu şekilde görmemiştim. Dönem dönem bazen her sezon başında bu tür oluşumlar oluyordu ama bundan çok çok daha az bir şekilde oluyordu. Ve kısa bir süre sonra da tekrar akıntılarla birlikte yok olup gidiyordu. Ama bu sene gerçekten içler acısı bir durum var. Su üzerinde belki görsel olarak insanlar bir şey görmüyorlar ama suyun altında maalesef çok çok daha fazla var. Ve dolayısıyla müsilajın bu şekilde oluşu bizlerin dalış turizmine de etkilemekte. Yıllardan beri de burada bir çalışma yapılmakta. Buradaki batıkların, savaş batıklarının dalışa açılması yönünde bir çalışma yapılmakta. Ve dolayısıyla bunun da ciddi bir şekilde turizmi etkileyeceğini düşünüyoruz, eğer önlem alınmazsa.
Akıntı sistemlerini düşündüğümüz zaman Karadeniz'den İstanbul Boğazı yoluyla Marmara'ya gelen ve oradan Çanakkale Boğazı ve sonrasında Saros Körfezi Kuzey Ege'ye doğru çıkan bir üst akıntımız mevcut. Bunun hem su sıcaklığı düşük hem tuzluluk derecesi düşük hem de besin elementi açısından oldukça fazla besin elementi içeriyor. Dolayısıyla böyle bir üst akıntımız var 15-20 metrelerde. Kuzey Ege'de gördüğümüz olay bunun akıntılarla o sisteme taşınması. Kapalı koy körfezlerde oluşum olabilir ancak Güney Ege tarafında ve Akdeniz'de çok beklemiyoruz.
Burası gerek Türkiye'nin değil, dünyanın da en büyük Batıklarının ya da büyük bir savaşın yapıldığı, dünya savaşının yapıldığı bir nokta ve suyun altında bir sürü batıklarımız var. Eğer bu şekilde devam ederse bu batıkların üzerinde oluşmuş bir takım canlılar var. Yine kendine özgü canlılar var. Bunların da zaman içerisinde ölecektir. Suyun altında gördüğünüz gibi bazı canlılar vardı. Üzerinde kırmızı mercanlar dediğimiz dünyaca koruma listesi altına alınan, nesli tükenmekte olan bir türdür bu kırmızı mercanlar. Ve dolayısıyla bu kırmızı mercanların üzeri aşağıda da gördüğünüz gibi tamamen müsilaj. Ben size şu şekilde işaret ettim. Yani bunların artık öldüğünü. Farkındaysanız bazılarının dalları ve uçları artık beyazlamaya başlamış. Elimizde müsilajı temizledikten sonra beyazlamaya başlamış. Ve dolayısıyla bunlar suyun içerisindeki oksijeni alamadıkları ve sudan beslenemedikleri için ister istemez zaman içerisinde ölecekler.
En büyük sorun genellikle dip organizmalarında yaşanıyor. Çünkü dipteki birikime bağlı olarak posidonia çayırlarının üzerini, çift kabuklu yumuşakçaları, midyeleri, istiridyelerin üzerini, mercanları, özellikle Çanakkale Boğazı için düşünecek olursak kırmızı mercanların üzerini yoğun bir şekilde kapladığını görüyoruz. Bir süreliğine daha yüzeyde görmememize rağmen dipteki oluşumun devam edeceğini söyleyebiliriz.
Şimdi sudan çıktık. 2008'den beri Çanakkale'de yaşayan bir insanım. Bir önceki seneyle şimdiki arasında büyük bir hüsran yaşadık yani var. Pislikten, kirlilikten hiçbir şey gözükmüyor. 20 metre yanındakini göremiyorsunuz. O cennetten bu cehenneme geçmiş olduk.
Daha önceki dalışlarımızda burada çok daha fazla bir canlı popülasyonu vardı. Yani istavrit dediğimiz küçük balıklar ve dolayısıyla o küçük balıkları yemeye gelen diğer akya türü büyük balıklar. Dolayısıyla bir yerlerde bir eksiklik var, bir zincirde bir kırıklık var. O balıklar bu müsilajın içerisinde yüzemedikleri ya da besin bulamadıkları için buradan başka taraflara doğru akmaya başladılar, gitmişler. Eğer önlem alınmazsa, eğer temizlenmezse, eğer doğa kendini yenileyemezse ve bizler de bunu da yardımcı olmazsak bu müsilaj sayesinde balıklar gibi biz de buraları terk etmek zorunda kalacağız.
Ve emanete hıyanet etmiş vaziyetteyiz. Boğaz ki akıntının en yoğun olduğu bir yerde. Bu böyleyse akıntının olmadığı yerlerde düşünemiyorum.
Çok berbat tabii, yani dayanılmaz, çok üzücü bir durum. Ben yazları buraya tatile geliyorum Birleşik Devletler'den. Burada memlekette böyle bir hadiseye rastlamak çok çok üzücü. Çevre kirliliği had safhada. Suyun içinde canlı kalmamış. Özellikle zeminde bir tabaka kaplanmış ve müsilaj tabakası tamamen canlı hayatı yok etmiş. Altı balçık, suyun altı balçık ve hiç canlı yok yani. Hiçbir yeri göremiyorsunuz. Tamamen suyun altı kaplanmış durumda.
15 sene civarı Çanakkale Boğazı'nda avlanmaktayız. Evet, bu müsilaj olayı, bizim söylediğimiz lez olayı Mart ayında başlıyordu. Nisan, Mayıs gibi bitiyordu ya da Haziran gibi bitiyordu. Çok ince bir şekilde geçiyordu. Büyüklerimizin söylediği 15 sene önce bu kadar yoğun bir müsilaj olduğunu söylüyorlar. Çevre kirliliğine vesairesine dikkat etmemiz gerekiyor ki bunların olmasını en azından geciktirelim, önleyelim. Böyle giderse tabii ki torunlarımız balık bile yiyemeyecek.
Çanakkale'de yaşıyoruz. Daha doğrusu ben yaşıyorum. Ailem ziyaretime geldi. Maalesef görüntü insanı karamsarlaştırıyor. Yani gerçekten çok kötü bir görüntü var. Tabii ister istemez denize girmeyi de etkiliyor bu.
Çanakkale'de doğdum büyüdüm ben. Burada yaşıyorum. Geçen hafta salıdan itibaren denize girmeye başladım ben Güzelyalı Dardanos taraflarında. Hiç müsilajla karşılaşmadım ama yüzeyde biraz böyle nokta diye tabir edeceğim bir şekilde bir birikimler vardı ama engel olmadı benim denize girmeme. İnsanlar da bundan gocunmuyorlar.
3 senedir Çanakkale'de yaşıyorum. Tekirdağlıyım aslen. Bu sene de özellikle müsilajsız diye burayı tercih etmiştik. Fakat yani manzarayı görüyorsunuz zaten. Ne yazık ki hani girecektik, o yüzden gelmiştik ama hani şu görüntü tedirgin etti açıkçası. O yüzden hani pek tercih edemeyeceğiz muhtemelen bu sene için yani. Sağlığa zararlı olduğunu bilmiyorum açıkçası ama hani görüntü olarak sonuçta rahatsız eden bir şey.
Müsilajı oluşturan organizmaların birebir insan sağlığına olan zararlarından ziyade bunlar askıda bir madde, içerisinde çeşitli patojenler, suyun içerisinde varsa eğer ağır metaller ya da bakteriyel diğer unsurlar, parazitik organizmalar, çeşitli kistler yapışabilir, bulunabilir. Alerjik sorunlar ortaya çıkabilir. Genellikle yoğun olduğu ortamlarda suya girilmemesini tavsiye ediyoruz.
Müsilajı görmedim. Tedirginlik de duymuyorum. Yani beklediğimden daha iyi diyebilirim şu anda. Gönül rahatlığıyla girerim.
Görmememiz demek bu organizmaların o ortamda bulunmadığı anlamına gelmez. Biliyorsunuz ki mikroskopik organizmalar ve bölünerek çoğalıyorlar. Çanakkale Boğazı'ndan geçtikten sonra hakim rüzgarların etkisine bağlı olarak Gökçeada, Bozcaada taraflarından dönüp Limni Adası'na doğru yönelme var ve zaman zaman da Saros Körfezi'ne doğru mevcut akıntıların ve hakim rüzgarların durumuna göre.
Çanakkale Boğazı'nda müsilajın son durumuna baktık. Şimdi sıra Bozcaada'da.
Çanakkale Boğazı'ndan sonra şimdi de Bozcaada'dayız. Çünkü müsilajın Marmara Denizi'nden sonra Çanakkale'ye, Çanakkale'den de Bozcaada açıklarına kadar geldiği söyleniyordu. Biz de bu yolu takip ettik. Burada müsilaj var mı yok mu? Adanın dört bir tarafında dalışlar yaparak müsilajın izini aradım. Drone'la da adanın dört bir tarafında yine çekimler yaptık. Su yüzeyinde genel olarak müsilajın izine pek rastlamadık. Ama suyun altı için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Şu anda insanların yüzmek için en çok tercih ettiği akvaryum koyundayım. Suyun altında en çok burada rastladım. Deniz çayırlarının üzerine müsilajlar yapışmış durumda. Adeta deniz çayırlarının üzeri tamamen müsilajla kaplamış. Limanda da çok fazla müsilaj vardı. Hem insanların yüzdüğü alanlarda hem de deniz çayırlarının üzerinde çok fazla vardı. Habbele koyunda, Beylik koyunda, Ayazma'da yine su yüzeyinde çok fazla yoktu ama su altında çok fazla müsilaja rastladım.
Çok uzun yıllardır buradayız. Devamlı gelip gittiğimiz, çok sevdiğimiz bir yer ada. Müsilaj tedirginliği tabii ki var. Marmara'da müsilajın yoğun olduğunu biliyoruz ama Ege'de daha önce duyduk, yaklaşık bir 20 gün önce Ege'ye geldiğini, limanı sardığını, limanı temizlediklerini biliyoruz. Bugün arkadaşlarla konuştuk, limanı temizlemişler. Boğaz'dan birkaç kere geçiş olmuş. Burada Habbale koyu haricindeki koylarda da müsilaj görülmüş burada. Bilerek geldik fakat geldik burada şok olduk.
Adaya 3-4 senedir geliyorum devamlı. 20 gündür buradayım. Geldiğimden beri bu koyda hiçbir müsilaj görmedim. Ama liman tarafında, yani Geyikli'ye bakan tarafta gördüm. Yani o da bir koyun sadece bir köşe kısmında gördüm. Tedirgin oluyorum. Hani bir sürü açıklamalardan hani vücuda ne gibi zararları olduğu filan da çok net belli değil herhalde.
Bu organizmaların yaşayabildikleri uygun sıcaklık dereceleri, uygun tuzluluk dereceleri ve pH dereceleri var. Dolayısıyla bu organizmaların çoğalmasını tetikleyen şartlar ortadan kalktıktan sonra ve de su sıcaklıkları arttıkça organizmaların çoğalmalarının yavaşlamasını bekliyoruz. Su sıcaklıkları da artıyor. Mevsim normallerinde seyretmeye başlıyor. Malum Temmuz-Ağustos ayları su sıcaklıklarının yükseldiği Yükseldiği zamanlar bu organizmaların artık sistemden yavaş yavaş kalkacağını düşünüyoruz. 23 derecenin üzerinde bu oluşumu meydana getiren organizmaların çoğunlukla çoğalmalarını yavaşlattıklarını biliyoruz. Şu anda 21,5-23 dereceye, yüzey 0,5 metre arasında 24 dereceye kadar Çanakkale Boğazı için konuşuyorum. Ki Çanakkale Boğazı'nın sıcaklığı biraz daha Marmara'ya nazaran düşük. Mevsim normallerine ulaşmak üzereyiz.
50 yaşındayım. 50 senedir adadayım. 50 senenin 25 senesi bu müsilaj denen şeyi, pisliği görüyorduk ama hemen 10-15 günde geçiyordu. Ama bu sene bayağı çok su üstümüzde kalmadı ama dipler bayağı müsilaj dolu. O yüzden biz Bozcaada balıkçısı olarak bir aydır denize ağ atamıyoruz. Bozcaada'da şu anda çiftlik balığından başka balık yiyemiyoruz. Böyle giderse zaten balıkçılık biter. Siz de daldınız, baktınız, gördünüz herhalde. Nereden baksanız 5-6 santim kalınlığında diplerde müsilaj ölü vaziyette yosunların üstünü ve yuvaları kaplamış durumda. Bu yüzden de yuvalar kaplandığı için de balıklar ve ahtapotlar, lipsozlar yaşayamıyor yani. Birkaç sene böyle sürerse çok fena. Adanın işi çok fena yani.
Atıkların sisteme boşaltımının, deşarjının kontrollü yapılması ya da bunların düzenli bir şekilde kontrol edilmesinin önemi çok büyük. İklim şartlarını kontrol edemediğimiz için bu organizmaların çoğalmasını engelleyemediğimiz için bizim kontrol edebileceğimiz tek bir alan kalıyor. O da kirlilik yükünü mümkün olduğunca azaltmak. Su sıcaklıklarının artması, ortam şartlarının bu organizmalar için artık uygunluğunun ortadan kalkması, bunları artık görmeyeceğiz, tamamen kurtulduk anlamına gelmiyor. Çünkü bu organizmalar burada sistemde halen mevcut. Önümüzdeki senelerde aynı olayı yaşamamak için önlemlerimizi almalıyız.
Şimdi de Asos bölgesindeyim. Burası Edremit Körfezi'nin tam girişi Kadırga Koyu'ndayım. Burada da çok fazla insan denize giriyor. Denizin üzeri harika gözüküyor. Bir de şimdi su altını inceleyeceğim.
Ege'nin bu kıyıları Edremit Körfezi'nde suyun üstü gibi, altı da şahane. Pırıl pırıl deniz çayırlarında hiçbir şey yok, tertemiz. Belli ki müsilaj bu taraflara hiç uğramamış.
Burası Asos Kadırga Koyu. Ayvacık'a bağlı. Yaz başından beri buradayım. Yani ne yüzeyde ne de dipte bir müsilaj görmedik açıkçası. Bunun için de çok mutluyuz.